Herkese merhabalar. Tam sayılar konusu yapacağız. Tonguç gerçekten çok önemli.
Hocam biz de okulda tam da sayılar konusuna gelmiştik.
O tam sayılardan da evet, tebrik ediyorum seni. Şimdi Tonguç'um tam sayılar dediğimiz şey bir pozitif tam sayılar var, bir de negatif tam sayılar var. Yani bizim bildiğimiz hani iki, üç, beş, yedi falan var ya.
Evet, bundan başka sayı mı var?
Bunlar aslında pozitif sayılar. Bir de bunların eksi iki, eksi beş, eksi yedi gibi olanları var ki onlar aslında bizim eski hani annelerimizden hava durumlarında falan filan buluyoruz. Hani
Bugün sıcaklık eksi elli derece.
Evladım saçmalama, Sibirya'da mı yaşıyoruz? Mesela Erzurum'da sıcaklık eksi üç derece. Aman Allah'ım donuyoruz. İşte bu eksi seviyeleri görmeye çalışacağız. Eksinin ne olduğunu anlamaya çalışacağız.
Nötr sayılar var mı hocam? Pozitif olmayan, nötr olan.
Şimdi Tonguç bak bir kere şunu unutmayalım. Bir kere doğal sayılar bizim bildiğimiz sayılar. Neydi bunlar? sıfır, bir, iki, üç, dört diye gider değil mi Tonguç'um?
Evet.
Böyle gider. Şimdi biz bunu bildiğimiz sayılar aslında sıfırla sayı doğrusunun sağındaki sayılardı. Artı bir, artı iki, artı üç, artı dört dedim. Neden artı dedim biliyor musun?
Neden?
Çünkü artık sıfırın sağındaki sayılara artı sayılar diyeceğim. Bak artı bir, artı iki, artı üç, artı dört. Bunlar aslında bizim şu ana kadar bildiğimiz doğal sayılar değil mi Tonguç Evladım?
Doğal, evet. Çok doğal yani.
Şimdi bunlar doğal sayılar. Ama biz diyoruz ki bir de sıfırın sol tarafı var.
Eyvah.
Yani bir de perdenin arka tarafı var Tonguç Evladım.
Buzdağının görünmeyen kısmı.
Aynen, tebrik ediyorum size. İşte bunlara da bak nasıl bir, iki, üç, dört diye gidiyor ya Tonguç'um. Burada eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye ilerliyor Tonguç Eren benim. İşte buradaki sayılara ise negatif tam sayılar diyoruz. Yani bak şuradaki zımbırtıya aslında sonsuza kadar gidiyor tabii. Eksi sonsuza kadar gidiyor. Bunlara biz negatif tam sayılar diyoruz Tonguç Eren benim. Gerçekten süper zekisin. Her şeyi çok güzel anladığını hissediyorum Tonguç'um. Şu, şuradaki sayılara ise Tonguç Eren benim, yani artı bir artı iki, bunlara ise biz pozitif tam sayılar diyoruz.
Ben de hissediyorum hocam.
Bravo diyorum sana, gerçekten mükemmel bir şekilde anladın gerçekten de. Bak konuyu hemen.
Gerçekten beynime girdi hocam şu anda.
İşte ben bunlara böyle harfler vereyim de havalı gösterelim demek için Z üzerine eksi yazıyorum.
Çok kaliteli duruyor hocam.
Buna da Z üzerine artı yazıyorum. Neden? Çünkü bu pozitif, bu negatif. Süper zekisin. Bir de Tonguç evladım benim bütün bu sayıların hepsine ise yani burada eksi veya artı fark etmez. Hatta sıfır da dahil. Bunlara ise tam sayılar diyorum Tonguç evladım benim. Bu tam sayıları da Z harfiyle gösteriyorum. Hatta şöyle bir şey göstereyim sana. Z dediğimiz bu e, aslında şey e, küme, yani tam sayılar kümesi. Z artı birleşim, Z eksi yani pozitifler, negatifler, bir de Tonguç sıfır sayısının e, toplamından oluşuyor. Dikkat edin bak, eksi sayılar var, artı sayılar var, bir de sıfır sayısı.
Oo. Sıfırı da almazsak ayıp olur ama.
E, sıfır bir tam sayıdır, bunu unutmayalım Tonguç'um. Geldik mesela bir örnek verelim. Bak burada örneklerle anlamamız çok önemli. Mesela deniz seviyesinin yirmi metre altı. Allah Allah. Deniz, Tonguç'um bak deniz burası diyelim.
Basınçlı. Evet.
Denizin üstünde mesela yirmi metre olsaydı buraya ne derdik biliyor musun? yirmi metre derdik ama artı yirmi metre diyoruz.
Yani.
Neden biliyor musun? Denizi artık sıfır gibi düşünüyoruz. Peki denizin altında olsaydı bizim yirmi metremiz O zaman ne diyecektik buraya biliyor musun? Eksi yirmi diyecektik.
Aa.
Dolayısıyla deniz seviyesinin yirmi metre altı eksi yirmi diyebiliriz. Veya eksi yirmi diyebiliriz. Zemin katın üç kat üstü. Bak apartman var Tonguç evladım benim. Hep apartmana göre ben düşünüyorum zaten.
Evet.
Burası zemin kat. Burası bir, iki, üç. E burası.
Fazla kat çıkmayın.
E o zaman bu yukarıda olduğu için artı üç diyebiliriz. Ama bazı apartmanlar, apartmanlarda ne var? Mesela asansöre bir gidiyorsun. Eksi bir, eksi iki, eksi üçüncü katlar var değil mi?
Hakikaten nasıl oluyor hocam o?
İşte yani yerin altında olduğu için bunlara eksi diyoruz.
Wow.
üç kat üstü dediğine göre artı üç diyeceğiz. Sıfırın altında yedi derece. Şimdi sıfırın üstünde olsaydı artı yedi derece olurdu. Yani bizim bildiğimiz.
Evet.
Ama altında olduğu için eksi yedi derece. iki yüz lira gelir. Gelir ne demek? İyi bir şey değil mi Allah'ını seversen?
Evet.
Yani artı bir şey değil mi? O yüzden artı iki yüz diyeceğiz. Ama elli lira borçsa borç bir kere zararlı bir şey, kötü bir şey. Dolayısıyla eksi elli benden çıkacak bu para demektir diyorum.
Of.
Bunun gibi artı eksi olayını anlamamız süper zekisin.
Günlük hayatta böyle mi kullanıyoruz hocam?
Olağanüstü bir şey söyledin. Gerçek yaşam problemlerinde hep bunları ayırt edebilmemiz gerekiyor. Mesela örnek olarak evet.
Yaşam gerçeğimiz artık matematik.
Evet, matematik hayatımızın gerçeği diyoruz. Yukarıdaki sayı doğrusu eş bölmelere ayrılmıştır. Buna göre harflere karşılık gelen tam sayıları yazalım demiş. Hemen bakalım Tonguç'um bak. Burası eksi iki demiş. Hmm.
Hmm.
Burası o zaman ne olur hemen yanındaki? Eksi bir olur Tonguç'um.
Yani.
Burası yan olur, sıfır olur. Sonra burası bir olur zaten. Tamam bir yazmış zaten. Sonra burası olur iki olur Tonguç hocam. Zaten birin yanında iki var değil mi? Süper zekisin.
Yani yani.
Peki eksi ikinin yanında ne vardır?
Eksi üç.
Eksi üç süper zeki. Sola doğru gittikçe eksi üç, eksi dört. Süper zekisin gerçekten de harflere göre yazılır. O zaman sayı doğrusunda bak burası sıfırsa burası bir, iki, üç diye gider ya. Burası eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gider. Burası çok enteresan bir şey göstereyim sana. sıfır, bir, e, sıfır en küçük doğal sayıdır. Tam sayıların da ortasındadır. Tam sayıların e, bu taraftaki kısmına negatif tam sayılar diyorduk Tonguç'um.
Evet hocam.
Bak en küçük pozitif tam sayı birdir değil mi Allah'ını seversen?
Evet.
birdir. En büyük negatif tam sayı da eksi birdir.
Aa.
Bak çok enteresan bir şey söyleyeyim sana. En büyük negatif. Bak eksi bir mi büyük eksi iki mi büyük sence?
Eksi iki.
İşte öyle gözüküyor değil mi? Yanlış. iki mi büyük, iki mi büyük, bir mi büyük?
İki.
Süper, bu çok basit. Ama eksi bir mi büyük, eksi iki mi büyük dersem sen eksi iki demeyeceksin. Neden diyeceksin? Eksi sayılarda iş tersine dönüyor. Yani eksi bir daha büyüktür. Çünkü sayı doğrusunda da bildiğimiz gibi sayı doğrusunun sağındaki şeyler daha büyüktür.
Aa.
Sağ daha büyüktür ilkesini sakın ama sakın.
Ama kurallar yıkılmak içindir hocam.
Hay saçma ne biçim konuşuyorsun Allah'ım. Eksi yedi ile on arasında kaç tane tam sayı vardır? Hemen seninle sayı doğrumuzu çizelim.
Sayarım.
Sayı doğrusunda burası sıfır, burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Artı on burası Tonguç'um. Şimdi eksi yediye bakalım. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi. Eksi yedi de burası. Şimdi demiş ki kaç tane tam sayı vardır? Yani ben şununla şunun arasındaki tam sayıları sayalım. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, bak bu da bir tam sayı. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane cevabımızı işaretlemiş oldum. İşte bu kadar basit soru. Hemen onları da göstereyim sana. Eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Görüyor musun Tonguç abi?
Evet hocam.
Bunlar aslında on altı tane sayı diyoruz. Süper zekisin ve geldik. Boşlukları dolduralım arkadaşlar. Hiç ilerleyelim.
Arkaya doğru ilerleyelim. Ücretini vermeyen kalmasın.
Ne minibüsçü müsün evladım, ne bileyim.
Aksaray, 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 Aksaray.
En büyük, en büyük negatif tam sayı kaç demiş. Zor bir soru gerçekten de.
Güzel bir soru. Gerçekten bu soruyu sorduğunuz için öncelikle size...
Ee, sence en büyük negatif tam sayı nedir Tonguç?
Eksi doksan dokuz.
Ne alaka?
Çok büyük hocam.
Evet, büyük gibi gözüküyor ama halbuki e, negatif sayılarda iş tersine dönüyor. Hemen sayı doğrusuna gösterelim. sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç.
Aa.
Tonguç sağ, sağdaki en büyüktür. O yüzden en büyük negatif eksi birdir, süper zekisin.
Daha az önce söylemiştiniz.
İki basamaklı en küçük pozitif tam sayı demiş. İki basamak bak pozitif demiş. En küçük iki basamak ne olur o zaman? on olur değil mi Tonguç Hanım?
on.
Artı on veya on diyebilirsin. İki basamaklı en küçük negatif tam sayı nedir demiş. Oo.
Hmm.
Bak en küçük dediğine göre, iki basamaklı dediğine göre en küçük negatif tam sayı kaçtır Allah'ını seversen Tonguç Hanım?
Bir kere iki basamaklı olacağı için içinde bir olması lazım. Küçük olacağı için. Bir de en küçük sayıda sıfır. Eksi on.
Harika, çok güzel. Yani iki basamaklı en küçük pozitif tam sayı artı on, iki basamaklı en küçük negatif tam sayı eksi on dedi değil mi?
Yani bu kadar basit.
Patladın. Çünkü cevap eksi doksan dokuzdur. Yani soldaki daha küçüktür ilkesinden eksi on burada, eksi doksan dokuz burada.
Aa.
Soldaki daha küçüktür, sağdaki daha büyük. Eksi on iki basamaklı en büyük negatif tam sayıdır. Bilmem ne pozitif ne, ne pozitif ne de negatif bir tam sayıdır demiş. Sıfır Tonguç evladım benim. Ne pozitiftir ne negatiftir. Şuradaki negatiftir.
Nötrdür.
Şurası pozitifti. Sıfırsa nötr dediğin gibi sıfırın pozitif veya negatif bir alakası yok dedik. Sayı doğrusu üzerinde A ve B tam sayılar arasındaki uzaklık <laughs> efendim diyor soru.
Hocam bir soru sorabilir miyim? Termometre düştüyse bu neyi gösterir?
Termometre düşüşü sıcaklık düşüşünü gösterir.
Hayır, çivinin sağlam olmadığını gösterir hocam.
Aa çok güzel gerçekten de.
Trolledim.
Sayı doğrusu üzerinde A ve B tam sayılar arasındaki uzaklık yedi birim olduğuna göre he, bu sayılar aşağıdaki hangisi olur demiş. Şimdi hemen artı bir ile artı yedi arasındaki uzaklığa bakalım. Burası artı bir diyelim. Burası artı yedi diyelim. Buna bunun arasındaki uzaklık Tonguç'um artı bir ile artı yedinin arasındaki uzaklık ben görebiliyorum altı. altı birimdir. Değil mi Tonguç herhalde?
Evet hocam.
O zaman bu altı. Bu değil o zaman patladı. Şimdi buna bakalım. Eksi iki ile dört arasındaki uzaklık. Burası eksi iki, burası eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. Değil mi Tonguç'um? Yani şunla şunun arasındaki uzaklık bak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da altı, bu da patladı. Hemen eksi yedi ile bir yapalım bak. bir burası, sıfır burası, eksi bir burası, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi değil mi Tonguç'um? Eksi yedi burası.
Evet hocam.
Bak hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim uzaklık. Bu sekiz, bu da patladı.
Aa.
Hemen buna bakalım. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, E, sıfır, bir, iki, üç ve dört değil mi Tonguç'um? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ah.
yedi birim uzaklık, süper zeki ve başarılı bir öğrencisin ve cevabı gerçekten bildin.
Cevap Denizli hocam.
Helal olsun be. Yani ne kadar hızlı bildin gerçekten, süper zeki.
Estağfurullah. Ben yani en son sizin anlatımınızı kesmek istemedim.
Evet. Beceri temelli sorular.
B T S Army Blackpink.
Yani M E B'in yeni yayınladığı eğitim modeline göre artık dediler ki bize beceri temelli soruları Kore tarzı ne <laughs> alakası var evladım?
Kore tarzı eğitim yapacağız.
Hayır.
K-pop'a dönüş.
Hayır, öyle bir şey yok tabii ki. Dediler ki B T S Army.
Hocam siz rap mi seviyorsunuz, K-pop mu seviyorsunuz?
<laughs> Hayır evladım, ben, e, ben, ben, e, ben Blackpink hayranıyım gerçekten de dayanamıyorum falan.
Doğru söyleyin hocam, biz bizeyiz. Burada bütün milyonlar şu anda sizi izliyor. Ekranları başındaki bizi. Oo.
Ne alakası var, saçmalama. B T S dediğim şey beceri temelli sorular dediğimiz şeyler aslında bizim e, becerilerimizi, matematik becerilerimizi arttırmaya yönelik gerçek yaşam durumlarını içeren yeni nesil sorular demek.
Hocam siz Müslümcü müsünüz, doğru mu?
Hemen bakalım. Mesela tabloya göre bu yayın evinde bir günde toplam kaç tane soru yazılmış demiş. Bir yayın evinde her öğretmenden e, günde yirmi beş soru yazması isteniyor. Aşağıdaki tabloda bu yayın evinde çalışan sekiz öğretmenin yazdığı soru sayısı istenilenden fazla ise demiş. Kaç tane fazla olduğu artı işaretiyle, az ise kaç tane az olduğu eksi işaretiyle gösterilmiştir. Ha. O zaman bak çok dikkat et. Zaten yirmi beş tane adam yazmak zorunda. Mesela Mehmet Hoca artı yedi tane yazmış. Erdinç Hoca artı dört tane yazmış. Suudi Hoca yirmi beşe ulaşamamış. O yüzden eksi sekiz yazmış.
Aa.
Yani eksi sekiz değil mi? yirmi beşten eksi sekiz eksik yazmış. Ahmet Hoca eksi on iki. Şeval, Seval Hoca falan filan. Şimdi top, oha kaç tane <laughs> bayağı bir hesaplama yapacağız. Şimdi yirmi beş artı yedi otuz iki tane yazı yazılmış. Burada yirmi dokuz tane yazı yazılmış. yirmi beş eksi sekiz on yedi tane yaz, soru yazmış demek ki. Çünkü yirmi beşten sekiz eksik. Bu mesela on üç tane yazmış, yirmi beşten on iki eksik. Bu otuz beş tane yazmış çünkü yirmi beşten on fazla. Murat Hoca yirmi bir tane yazmış. Hülya Hoca otuz altı tane yazmış. yirmi beşten on bir fazla yazmış. Bravo diyorum Hülya Hoca'ya. Kemal Hoca da on altı tane yazmış. Çünkü yirmi beşten dokuz eksik yazmış.
Tahsil edilmiş mi hocam sorular? Kontrol edilmiş mi?
E ne diyor, niye diyorsun Allah'ım ya Rabbim? Tahsil ne demek lan? Arapça mısın? Arap mısın sen? Şimdi evet, buna bakalım.
Kontrol edilmiş mi hocam?
Şimdi hemen bunların hepsini toplarsak onu bulacağız. Zaten toplama işlemi yapıyoruz artık, bundan sonrası e, basit. Ben sana kısa yoldan toplamaları göstermeye çalışıyorum. Mesela on üç ile on yediyi toplarsak Tonguç evladım benim çat otuz eder. Değil mi evladım? Neden diyeceksin? Çünkü e, bak on, on, yirmi, yedi, üç, on eder, otuz etti.
Aa. Lego gibi tamamladınız hocam.
Süper zekisin gerçekten de. Mesela yirmi dokuz ile yirmi biri toplarsak Tonguç evladım benim yirmi, yirmi, kırk eder, dokuz, bir, on eder, elli çıkar burası. Bunların ikisini de attım Tonguç evladım benim. Ondan sonra bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Gerçekten de fazla yok gibi burada ama yine de mücadele edeceğim. otuz beş ile otuz altıyı topluyorum. Bu ikisinin otuz otuz altmış eder, beş altı on bir eder, yetmiş bir tane eder Tonguç evladım benim. otuz iki ile on altıyı toplarsam da otuz on kırk eder, e, altı iki sekiz eder, kırk sekiz de buradan geldi. O zaman kırk sekiz artı yetmiş bir artı otuz artı elli. Bak bir tane daha şey çıktı. otuz artı elli seksen çıktı. seksen artı yetmiş bir yüz elli bir çıktı. Bu ikisini topladığım zaman da Tonguç evladım benim yüz doksan dokuz soru. Maşallah ala diyorum, gerçekten de çok güzel soru üretiyorlarmış.
Maşallah.
O zaman şimdi Tonguç senle beraber hemen nereden çalışacaksın biliyor musun?
Hocam ben nasıl çalışacağım?
Dinamo Soru Bank, Dinamo Soru Bankası'ndan, yeni nesil soru bankasından çalışacaksın. Mesela tam sayılarda gerçekten burada hemen sayfaları vermek istiyorum sana.
Hocam sayfalar, hangi sayfaları çözeceğim?
Gerçekten yeni, çok önemli bir konu. Matematiğin temelini oluşturuyor. Kümeleri zaten beraber yapmıştık seninle beraber. Bak sayfa elli, elli bir, ondan sonra elli iki, elli üç. E, buraya kadar yapsan yeterli şimdi. Tam sayılarda e, sayı doğrusuna gösterme, e, mutlak değere çok fazla girmeyelim. Sayfa elli ve elli bir e, yapsan şimdilik yeterli aslında. Şimdi mesela tüm dersler Soru Bankası'ndan da sana çok güzel bir ödev vermek istiyorum Tonguç Eren benim. Matematik kısmını açarsan evladım Soru Bankası'ndan tam sayılar testimiz var. Bak kümelerden hemen sonraki testimiz buradaki yeni nesil B T S yani beceri temelli soruları kaçırma. Sayfa yüz, yüz biri yapman gerekiyor Tonguç Eren benim, tam sayılarla ilgili özellikleri de anlamış olacaksın diyorum sana. O zaman şimdi de bir de bütün konuyu tekrar etmek istiyorsan ve e, sıfırdan altıya sayısal kitabımızdan hemen sayfaları vereceğim sana.
Konuyu nasıl tekrar etmek, öğrenmek için ne yapmalıyım hocam?
Buradan da çalışmanı tamamlayabilirsin. Tam sayılar gerçekten önemli bir konu. Tam sayılar ve sayı doğrusunu çok iyi bilmen gerekiyor. Sayfa otuz ve otuz biri yeni nesil beceri temelli soruları da yapmayı unutma. Buradaki konu anlatımında zaten sana çok güzel özetliyor olayı diyoruz. O zaman şimdi ödüllü sorumuzu yapalım. Yorumlara yollayalım. Hadi bakalım dersinde şimdiden başarılar alalım.
Teşekkürler hocam.